Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere fırında beşamel soslu tavuk yapacağım. Bu tarifi çok seviyorum. Tabanına patates diziyorum, daha doyurucu oluyor. Beşamel soslu tarifleri seviyorsanız bu tarife bayılacaksınız. Tavuğun en güzel hallerinden biri bence. O zaman fırında beşamel soslu tavuğumuzun yapımına geçelim. Beşamel soslu patatesli tavuğun patatesi için gerekli malzemeler: iki adet orta boy patates, iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı tuz. Tavuğu için gerekli malzemeler: beş yüz gram kuşbaşı doğranmış tavuk, bir adet kırmızı biber, iki adet yeşil biber, bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, iki diş sarımsak, üç çorba kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz. Beşamel sosu için gerekli malzemeler: iki buçuk su bardağı süt, bir çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı un, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. Üzeri için ise bir kase rendelenmiş kaşar peynirine ihtiyacım olacak. İlk önce patateslerimi hazırlayacağım. Şöyle bir fırın kabım var önümde. Patateslerimi daire dilimi şeklinde kestim. Şimdi patateslerimi lezzetlendirmem gerekiyor. Ben şöyle birazcık kırmızı toz biber kullanacağım. Bir çay kaşığı kadar. Karabiber de koyabilirsiniz. Hangi baharatları seviyorsanız koyabilirsiniz. Kırmızı toz biber kullandım. Biraz da kekik atacağım. Tavuğuma da baharat koyacağım için baharatları çok abartmak istemiyorum. Şimdi üzerine şöyle iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Tuzunu da eklemem gerekiyor. Patateslerim lezzetli olsun. Şöyle. Şimdi elimle patateslerimin her tarafına baharatları ve yağı yediriyorum. Her tarafını güzelce yedirdim. Şimdi şöyle elimle düzgün bir şekilde tek sıra halinde diziyorum. Patateslerimi düzgün bir şekilde dizdim. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişireceğim. Ama tam pişmiş olmayacaklar çünkü tavuklarla birlikte tekrar fırına vereceğim için patatesler çok fazla erir. O yüzden bir yirmi dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Patateslerim fırında pişerken ben de tavuğumu hazırlayayım. Şöyle tavaya iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Hepsini dökeyim.
Sağa sola tavayı sallıyorum. Her tarafı eşit olarak gitsin. Ocağımın altını yakıyorum ve yağımın ısınmasını bekliyorum. Yağım ısındı. Şimdi içine kuşbaşı doğranmış tavuklarımı koyuyorum. Yüksek ateşte rengi dönene kadar önce hiç ellemiyorum. Bekliyorum. Tavuklarımın rengi dönmeye başladı. Şimdi karıştırıyorum. Tavuklarım hafif böyle sulanacak. Sonra o suyunu çekene kadar ben kavurmaya devam edeceğim. Tavuklarımı yüksek ateşte suyunu çekene kadar kavurdum. Artık suyu kalmadı. Şimdi içine biberlerimi ekliyorum. Ben soğan eklemiyorum. Kıymalı olsaydı eklerdim ama tavukta çok fazla ihtiyaç duymuyorum. Böyle daha hafif oluyor bence. Şimdi biberlerim yumuşayana kadar şöyle iki üç dakikada daha kavurmaya devam ediyorum. Tavuklarımla birlikte biberlerimi de kavurdum. Şimdi içine sarımsak ekliyorum. Ve salçalarımı ekleyeceğim. Kokusu gelene kadar salçalarımı kavuracağım. Salçalarımın da kokusu gelmeye başladı. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Karabiber, pul biber ve kekik. Tuzumu da ekleyeyim. Şöyle. Altını artık kapatacağım. Tavuklarım güzelce kavruldular. Altını kapattım. Baharatlarım ve tuzum da güzelce tavuklarımla karıştılar. Tavuklu harcım hazır. Şimdi fırındaki patateslerimi kontrol edeceğim ve bu harcı patateslerin üzerine dökeceğim. Patateslerimi fırından aldım. Yani ne çok pişmiş ne az pişmiş. Orta halde yirmi dakika tam kararında oluyor. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum tavuklu harcımı döküyorum. Harcımı döktüm. Şimdi şöyle güzel bir şekilde patateslerin üzerine yayıyorum. Tavuklarımı da güzelce yaydım. Şimdi beşamel sosunu hazırlayacağım. Tencereyi ocağımın üzerine koydum. Tereyağlarımı tencereye koyuyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Tereyağlarımın erimesini bekliyorum. Tereyağım eridi. Hemen yakmadan tereyağımı içine unumu ekliyorum. Kokusu gelene kadar tereyağı ile birlikte kavuruyorum. Unumun kokusu gelmeye başladı. Sütle birlikte böyle köpük köpük olacak. Bu görüntüyü görmeniz gerekiyor. Şimdi içine soğuk sütümü boşaltıyorum.
Hızlıca çırpıyorum. Koyulaşana kadar pişiriyorum. Beşamel sosum koyulaştı gördüğünüz gibi. Zaten beşamel sos durdukça daha da koyulaşacaktır. O yüzden en son beşamel soslu yapın. Şimdi içine ocağımın altını artık kapatabilirim. Karabiber ekliyorum. Varsa muskat cevizi çok yakışır. Ama yoksa da sorun değil. Tuzunu da ekledim. Şöyle bir kere daha karıştırıyorum. Şimdi beşamel sosumu tavuklarımın üzerine dökeceğim. Şimdi hazırlamış olduğum beşamel soslu tavuklarımın üzerine gezdiriyorum. Şimdi beşamel sosumun üzerine döktüm. Üzerine şöyle düzlüyorum. Her tarafına güzelce yediriyorum. Üzerini tamamen kapatıyorum. Üzerinde güzelce beşamel sosla kapladım. Hemen koyulaştı gördüğünüz gibi beşamel sos. Şimdi üzerine en üstüne rendelenmiş kaşar peyniri serpiştiriyorum. Kaşar peynirini de serpiştirdim. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri tamamen kızarana kadar pişiriyorum. Bugün sizlere fırında beşamel soslu tavuk tarifi verdim. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.